Herkese merhaba. Bugün popüler bir ağırlıklı ortalama türü olan EMA'yı ve Makinalı'da kullanımını inceleyeceğiz. Makinalı program üzerinde birçok ağırlıklı ortalama türü var. Burada yukarıdaki gösterge ekle bölümüne tıkladığınız zaman hem kendi yaptığınız özel ağırlıklı ortalamaları hem de sistemin içinde gelen hazır ağırlıklı ortalamaları görebiliyorsunuz. Şu anda gösterdiğim gibi. EMA ağırlıklı ortalama üstel hareketli ortalamadır ve bir adı üzerinde hareketli ortalama türüdür. Sonuçta hareketli ortalamalar finansal verilerin ayrıştırıcı özelliklerini size göstermeye çalışır. Ama bunları eğer alım satım stratejilerinde kullanmak istiyorsanız bizce bunun içindeki formülü nasıl yapıldığını, bu ağırlıklı ortalamanın detaylarını görmenizde fayda var. EMA için çok kısaca şunu söyleyebiliriz. EMA son dönemdeki ağırlıkların çok daha önem teşkil ettiği, en son gelen fiyatların ağırlığının daha fazla olduğu ağırlıklı ortalama türüdür. Basit ağırlıklı ortalamada diyelim ki 30 dönemlik bir ağırlıklı ortalama seçiyorsanız son 30 dönemdeki fiyatın ağırlığı eşittir. Ama EMA'da bu eksponansiyel yani üssel şeklinde hesaplanır ve son dönemdeki fiyatların ağırlığı çok daha yüksek miktarda ağırlıklandırılır. Böylece onlara daha fazla önem verilir. Bizim Makinalı'da bu EMA'yı eklemek için birden fazla EMA kullanmak istediğinizde bu birden fazla EMA seçimi yapabilirsiniz. Ve bu seçimi yaptıktan sonra da fiyatı istediğiniz şekilde hesaplatabilirsiniz. Yani fiyatı mumların ağırlıklı ortalamasından hesaplatabilirsiniz. Açılış değerlerinden, düşük değerlerinden tipik bir şekilde hesaplanmasını bu şekilde değişik değerler atayabilirsiniz. Hani bu kısa videoda bir giriş yapalım dedik. Daha detayları makinalı kullanıcılarına ders şeklinde anlatacağız. İyi günler.